Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us'ın ses filan ekleyeceğim. Yani bir dakika, ne diyeceğim? <laughs> Yeni kod ekleyeceğim arkadaşlar. Ayrıca ses ekleyeceğim. Artı böyle gamer kulaklık ya da pet filan var ya, ya da öyle şeyler ekleyeceğim arkadaşlar. Bir de chat olayını geliştirecektim. Şimdi öncelikle kodu ekleyelim. Şöyle kod kısmına geliyorum. Şimdi birinci kodu buradan gördünüz. Zaten size söylemiştim. Şöyle bir tane daha alacağım. Bu arada şöyle, evet, aynısını koyalım. Kodu siz şu an göremeyeceksiniz arkadaşlar. Bu kodu bulmak için benim test hesabımın açıklamasına bakmanız gerekiyor. Test hesabımın açıklamasında yazıyor. Evet, şu an yazdım arkadaşlar. Bu arada bir dakika. Hangi, yani ne etki olacağını. Şöyle ne etkisi olsun? Yeni kod diyelim. Ya da bir dakika, haber salmasın. Ve bir tane değişken oluşturacağım. Yeni bir mesela şunu kapayım. Kapa. Şöyle new code 0, new code 1. Evet, şöyle şunu gizle diyeceğim. Şimdi new code aktifse yeni bir pet gelsin. Şöyle Matrix diyeyim şuna da. Diyeceğim ki arkadaşlar, tıklanınca sonraki kostüme geç. Ama dur, bu dördüncü kostüm değil mi? Kostüm sayısı 4'e eşit olunca, 4'e eşit olunca kostüm sayısı new code 1 değilse, pardon bir dakika, eğer ise koyacaktım burada. New code şuradan 1 ya da 0 ise diyeyim. New code 0 ise sonraki kostüme geç diyeceğim. Bakalım. Şu an new code 0 olduğu için hiç ona uğramadan direkt gidiyor. Şimdi şuradan hemen kodumu yazacağım. Neydi kod? Şöyleydi sanırım. Bakayım. Aha, aynen. Evet. Gördüğünüz gibi kodu yazınca geldi. Şimdi bunun özelliği arkadaşlar diğer petlerden daha hızlı olması olacak. Eğer ise değilse alalım hemen. 4 değilse bu hızla gitsin. Şöyle değilse nokta 6 yerine şöyle 3. Bayağı hızlı oldu. Şimdi şöyle hop. Bu arada başlangıçla kesinlikle onunla başlamaması lazım. Çünkü ya bug olur yani. O zaman bug. Bug bug. Nerede? Şunu diyecektim. UFO pet olarak başlasın. UFO pet o. Evet. Şimdi yazıyorum. Hop ve geldi. Hacker. Şu an evet peti görün benden hızlı. Bu arada admin kodunu yazmadığım için ne kadar hızlı olduğunu göremiyoruz. Bir dakika. Admin kodu artı. Onu da yazacağım. Ve admin kod neydi ya? Şöyleydi. Aynen, tamam. A diyelim. A, onu seçmeyi unuttum. Ve admin kod. Evet, şunu değiştirelim hemen. Ve gamer kulaklık alalım. Evet, şimdi bakın taşıyorum onu. Oo. Yani tabii yavaş ama normal petler bu arada bak hop selam dostum, ben de sana doğru koşuyorum aslında. Hu. Admin'e gittim, görevimi yaptım, buluşmayı açtım. Diyeceğim ki Bak tam gözükmedi ama. O tam gözükmediği için şöyle bir şey yapacağım. Nerede, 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 nerede? Burada değil mi? Aynen. Şimdi şöyle diyeceğim. Bir tane, bu arada konuşma sadece burada mı gözüküyor? Şuna bak. Böyle yazmıştım. Bakayım. Yok. Bu arada bakın böyle gözüküyor ama bakın içe girdiğimizde öyle değil yani. Şimdi diyeceğim ki bir haber salsın diyeceğim. Gösterme. Diyeceğim ki nerede? Ha, haber salma kodunu arıyorum. Diyeceğim ki konuşuyorum ben. Ay. 2 saniye süresi var ama. Şimdi bir tane kostüm oluşturdum. Şöyle hemen meeting'e geliyorum. Şuradan mesela böyle bir şey yapayım. Ortasına bir şey koymam lazım ama. Yani belli olması için. Hop. Tam şurada ya da tam şöyle olsun. Tamam. Şimdi diyeceğim ki zaten görünmüyor ya. Gizli kodunu niye koyayım? Konuşuyorum ben. İsmini ne verdiğimi unuttum. Konuşuyorum ben ne ya gerçi. İlk saniyede konuşma işte. Evet, şimdi bakalım kodları hiç yazmayacağım yani uğraşmayacağım. Hemen buluşmaya 0 saniye olarak başlıyoruz. Sonra enter'a bas. Merhaba. Ya da hello world mu yazsaydım? <laughs> Merhaba. Evet, süre falan olayı ya. Oyun çok güzel ya aslında ya. Şimdi bir de user da konuşacak. Onu yapacağız şimdi. Şuradan şöyle diyelim. English yazalım. English. Bu arada kuklayı silmeyi unuttum. My players talk. Benim karakterimin konuşması gibi bir şey oldu şu an. Buraya da users talk diyelim. Yani user'ın konuşması. Konuşuyorum benden 2 saniye sonra Gençler. Bir dakika. Orada U yazıyor ya. Oraya diyeceğim ki ben buradaki U'yu sileceğim. Oraya kullanıcı adını koyacağım. Ama dur. Ha, şöyle yaparım bir dakika. Adı. Adını kullanıcı adı yapsın. Normalde gizlesin adını. Şuraya göster diyeceğim. Bir de bunun tam admin değil adını koyacağım. Adı burada. Evet, şuraya tam koyalım. Güzel. Evet, şimdi bir de user talk'ına gençler. <laughs> Gençler ne ya? Elmayla elmayı ve muzu birleştir. Gençler. Kullanıcı adını koyacağım ben direkt. Gençler. Nerede kullanıcı adı? Gençler. Impostor. Ondan kaçın. <laughs> Şimdi bir de bunun konumunu şuradan hemen burası koyalım. Evet, şu an oldu. Deneyelim hemen. Admin kodu da yazacağım. Şimdi arkadaşlar hemen girelim buraya. Bir şey söyleyeceğim. Bu arada ismim tam gözükmüyor tabii. Yani o da olacak artık yani. Tabii yani çözümü var da çok uzun sürer yani. Şimdi diyeceğim ki merhaba, ben impostor değilim. Bence skip oy verelim. Evet, cana yakın birisi. Evet. Bu arada 4 saniye yapmam lazım benim orayı. Çünkü şeyin ki gözükmüyor. Şurayı 4 yapacağım. Evet, şimdi olur. Böyle hemen.
Evet, şöyle kendimi sağlama alayım burada. Tam düğmenin üstünde duruyorum. Geldim diyorum ki ne diyecektim? Sağ. Gençler bilişim ve Benim Dünyam impostor, ondan kaçın. <laughs> Güzel oldu. Şimdi hemen kapağı var mıydı bunun? Aa, bunun kapağı yokmuş ya. Neyse bir şey olmaz. Şimdi kaydedelim hemen. Bugünkü videomuz burada sona erdi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.